Teslim oluyorum abi, ateş etmeyin. An, sakin abi, teslim. Teslim abi. Esrarla kokain var abi. İçmiş la bu, içmiş. İçtin ki karayı kokaini, ondan sonra bütün adamları indirdin değil mi lan amına kodumu keşif? La oğlum, bir dur la, bir dur. Sen ismin ne lan? Celil Hancı. Ver bakayım kimliği. Şşş, ne ayaksın lan, he? Abi satmıyorum ben, vallahi içeceğim. Siktir la, bu kadar malı, Siktir. içilir mi? Ağır içeceğim abi ben. Sen Barış Görkem'i tanıyor musun lan? Yoo. Süleyman Görkem'i tanıyor mu? Lan? Allah belan versin tanımıyorum abi. Sen burada mı oturuyorsun Yok abi kimse yaşamıyor burada. Ben de geçeceğim zaten. Ha hem içici hem geçici. He geçici olarak içiyorum abi. Lan abi dip durma lan ne abisi? Adam komiser, o komiser, ben komiser, o amir. Lan, lan, lan. Lan, silahları, indir, indir silahları indir. indir! Gazınızı sikeyim <laughs> sizi de Silahlarınızı indirin. La oğlum cinayet bu yüzden biz. Tamam biliyoruz onu indir silahları. La oğlum operasyondayız la, teşkilatlarız biz teşkilatlar. Operasyon ilmi bize geldi size gelmedi. Siz kimsiniz lan? Bak burada ne yazıyor? Tem yazıyor. Bize barış almamız emredildi. Ya barış değil ki lan o. Barış değil ki. Celil Hancı. Torbacının teki lan o. Ne öyle ben öyle ilgisi yok o herifin. Valla Hancı yolcu ben anlamam orası beni ilgilendirmiyor. Ne oğlum siz ben kafanızı sikeyim silahları. Göz kadar yeri bir kişi almak için o gaz bombası mı, mı atıyorsunuz Onu Barış için atmadı ki sizin için attık. <laughs> Bize evet, size mi He size attık. Abi dur abi. dur. Abi Anamı lan değilim ben. Gelin abi, lan. ya. Sikecekler. Güzel verir, sikecekler. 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 Sikecekler.